Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olun ve zile tıklayın. Zengin kişiyle yoksul kişi arasındaki başlıca fark, korkuyu nasıl yönettikleridir. Kişiler kendilerini mali açıdan geliştirip bilgi edindikten sonra da mali bağımsızlığa erişene kadar engellerle karşılaşabilirler. Mali bilgiye sahip olan kimseler, yalnızca beş nedene bağlı olarak aktif sütunlarını yükseltemez. Aktif sütunları büyük miktarlarda nakit getirmez. Düşledikleri yaşamı sağlayarak onları özgür kılan aktif sütunlarından yoksun kalırlar. Bu beş neden şöyle sıralanabilir. bir. Korku. iki. Kuşkuculuk. üç. Tembellik. dört. Kötü alışkanlıklar. beş. Kibir. Birinci neden. Para kaybetme korkusunu alt etmek. Bugüne kadar para kaybetmekten hoşlanan hiç kimse çıkmadı karşıma. Bunun yanı sıra bunca yıldır zengin olup da para kaybetmemiş kimseyle karşılaşmadım. Öte yandan yatırım yapıp tek bir sent kaybetmemiş yoksul kimseyle de tanışmadım. Para kaybetme korkusu gerçek. Bu herkeste vardır. Zenginlerde bile. Ama sorunun korkuyla ilgisi yok. Korkuyla nasıl başa çıktığınızla ilgili. Kaybetmenin üstesinden nasıl geldiğiniz önemli. İnsanın yaşamını değiştiren, başarısızlığı nasıl ele aldığınızdır. Zenginle yoksul arasındaki asıl fark, korkuyu ele alma biçimleridir. Evhamlı olmak doğal. Para söz konusu olduğunda korkak davranmak da. Yine de zengin olabilirsiniz. Hepimiz kimi konularda kahraman kesilirken, başka konularda korkağızdır. Bir arkadaşımın karısı acil serviste hemşire. Kan görünce hemen kolları sıvayıp onu durdurmaya koşar. Ne var ki, yatırımdan söz açılınca pılıyı pırtıyı toplayıp kaçar. Ben kan görünce koşmam. Düşer bayılırım. Zengin baba para korkusunu çözmüştü. Kimi vardır yılandan korkar, kimi para kaybetmekten. İkisi de korku, derdi. Para kaybetmekten duyulan korkuyu alt etmek için çözümü şu kafiyeyi yinelemekti. Riskten ve kaygıdan korkuyorsan erken davran. Erken yaşta başlarsanız zengin olmanız kolaylaşır. Burada ayrıntılara girmeyeceğim ancak yirmi yaşında tasarrufa başlayan bir kimseyle otuz yaşında başlayan arasında büyük bir fark bulunmaktadır.
Dünyanın harikalarından birinin bileşik faizin gücü olduğu söylenir. Manhattan adasının satın alımı için bütün dönemlerin en büyük pazarlığı denir. New York, yirmi dört dolar ederindeki ufak tefek süs eşyaları karşılığında satın alınmıştı. Ama o yirmi dört dolarla yatırım yapılsaydı, yılda yüzde sekiz faizle bin dokuz yüz doksan beş yılına gelindiğinde yirmi sekiz trilyondan fazla ederdi. bin dokuz yüz doksan beş yılındaki emlak fiyatlarıyla bile bu parayla yalnızca Los Angeles'ın büyük bölümü satın almakla kalınmaz, artanla Manhattan geri alınabilirdi. Komşum önde gelen bir bilgisayar şirketinde çalışır. yirmi beş yıldır aynı şirkette. beş yıl içinde şirketten ayrıldığında dört yüz bir K emeklilik planında dört milyon doları olacak. Çoğu ibresi yukarı çıkan şirket hisselerinde o da bunları tahvillerle, hazine bonolarıyla değiştirecek. O tarihte yaşı elli beş, bir yıllık pasif nakit akışı da üç yüz bin dolar olacak. Bu da yıllık maaş toplamının çok ötesinde. Demek ki gerçekleşmesi mümkün, hem de riskten ve kaybetmekten nefret edilmesine rağmen. Fakat işe erken koyulmak, hele emeklilik planı hazırlamak çok önemli. Bunun için de herhangi bir yatırım yapmadan önce güvendiğiniz bir mali müşavir tutmalısınız. Peki ya fazla vaktiniz kalmamışsa ya da erken emekli olacaksanız? Para kaybetme korkusunu nasıl alt edersiniz? Yoksul babam hiçbir şey yapmadı. Dahası sorundan kaçıp konuyu açmaktan kaçındı. Zengin baba ise Teksaslı biri gibi düşünmemi salık verdi. Teksas'ı da, Teksaslıları da severim, derdi. Teksas'ta her şey büyüktür. Teksaslılar büyük kazanırlar. Kayıpları da büyüktür. Kaybetmeyi severler mi? Diye sormuştum. Anlatmaya çalıştığım bu değil. Kimse sevmez kaybetmeyi. Kaybettiği halde mutlu olan birini görürsen, bil ki o kaybetmeye mahkumdur, diye yanıtlamıştı. Ben riske, ödüle ve başarısızlığa karşı Teksaslı yaklaşımından söz ediyorum. Onların hayata yaklaşımları böyle. Büyük yaşarlar. Para konusunda hamam böceklerinden pek farklı olmayan buradaki insanlara pek benzemezler. Hamam böceklerinin üzerlerine ışık tutulacak diye ödleri kopar. Kasiyer onlara yirmi beş sent eksik verecek diye içleri gider. Zengin baba devam etti. Teksaslılarda en çok sevdiğim özellik ne biliyor musun? Kazandıklarında gurur duyar, kaybettiklerinde yüksekten atarlar. Teksaslılar arasında yaygın olan bir deyiş vardır. Madem batacaksın, derine bat.
İki katlı evin elinden gidince battığını kabullenmek istemezsin. Buradakiler kaybetmekten öyle korkarlar ki kaybedecek iki katlı evleri bile yoktur. Michael'a bana maddi başarısızlığın en büyük nedeni insanların sağlamcı olması diye tekrarlardı hep. İnsanlar kaybetmekten öyle korkarlar ki kaybetmeleri kaçınılmazdır, derdi. seksen bir numaralı resmi görmek için dosya ekine bakınız. N F L takımının gelmiş geçmiş en büyük oyuncularından takım kaptanı Fran Tarkenton'a göre başka bir yol daha var. Kazanmak, kaybetmekten korkmamak anlamına gelir. Kendi yaşantımdan edindiğim deneyimler doğrultusunda diyebilirim ki, kazanmak, kaybetmekten sonra gelir. Bisiklet sürmesini öğrenmeden önce pek çok kez düşmüştüm. Hiç golf topunu kaybetmemiş golf oyuncusu bulamazsınız. Aşık olanlar arasında hayal kırıklığına uğramamış biriyle hiç karşılaşmadım. Ömründe para kaybetmemiş zengin biriyle de. Öyleyse pek çokları için kazanmamaları para kaybetme acısının zengin olma sevincinden daha ağır basmasından ileri gelir. Teksas'ta yaygın bir başka deyiş vardır. Herkes cennete gitmeyi düşler. Gel gör ki ölmek isteyen yoktur. Zengin olma hayali kurup da para kaybetmekten ödü kopan çok insan var. Demek ki onlar cennete hiç ulaşamayacaklar. Zengin baba, Mike'la bana Teksas'a yaptığı gezileri anlatırdı. Gerçekten riskin ve kaybetmenin nasıl alt edileceğini öğrenmek istiyorsanız San Antonio'ya gidin. Alamo'ya uğrayın. Alamo, ağır koşullar altında yenme şansları olmadığı halde savaşmayı seçen cesur insanların öyküsüdür. Teslim olmak yerine ölmeyi yeğlemişlerdir. Okunmaya değer ilham dolu bir öykü, öte yandan askeri açıdan korkunç bir yenilgi. Ateşe tutulmuşlar, hezimet de diyebilirsiniz. Düpedüz yenilmişler. Peki Teksaslılar yenilgiyi nasıl alt eder? Hala şöyle haykırırlar. Alamo'yu hatrından çıkarma. Mike ve ben bu hikayeyi çok duyduk. Zengin baba büyük bir anlaşma yapmanın eşiğindeyken, içi içine sığmaz olduğunda başlardı onu anlatmaya. Gerekli araştırmalarını özenle yapıp, anlaşmayı imzaladığında ya da vazgeçtiğinde sıra Alamo öyküsüne gelirdi. Sevgili dinleyiciler, yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Yanlış yapmaktan ya da para kaybetmekten her korktuğunda o hikayeyi anlatmadan edemezdi. Belli ki bu hikaye ona güç verirdi. Çünkü maddi bir kaybı maddi kazanca dönüştürebileceğini hatırlatırdı. Zengin baba fiyaskonun onu daha güçlü ve daha akıllı yapacağını bilirdi.
Kaybetmek istediği için değil, kim olduğunu ve kaybı nasıl alt edeceğini bildiği için. Kayıptan kazanç elde ederdi. O kazanırken başkalarını yenik düşüren de buydu. Herkes geri adım atarken çizgiyi geçme cesaretini buradan alırdı. Teksaslıları sevmemin nedeni bu. Büyük bir hata işlediler. Ancak bundan yola çıkarak turistlerin ilgi odağı olmasını ve milyonlar kazanmasını bildiler. Söylediklerinin arasında bugün için en anlamlı sözler şunlar olsa gerek. Teksaslılar hatalarını hasır altı etmezler. Hatalarından ders alırlar. Hatalarını yarış çılgınlığına çevirirler. Hatalar, Teksaslılar için galip gelme dürtüsüdür. Öte yandan bu yalnızca Teksaslıların sırrı değildir, bütün kazananların sırrıdır. Bisiklete binmesini düşe kalka öğrendiğimden söz etmiştim. Her düşüşüm beni bisikleti sürmeyi öğrenmeye daha çok kararlı kıldı. Hevesim kırılmadı. Bir de topunu kaybeden bir golf oyuncusuyla karşılaşmadığıma değinmiştim. İyi bir golf oyuncusu olma yolunda topu ya da turnuvayı kaybetmek, golf oyuncularını yalnızca daha iyi oynamaya, daha çok pratik yapmaya teşvik eder. Onları daha iyi kılan da budur. Kaybetmek, kazananları kışkırtır, kaybedenleri bozguna uğratır. John D. Rockefeller'dan bir alıntı. Her felaketi daima fırsata dönüştürmeye çalıştım. Japon kökenli bir Amerikalı olarak ben de şunu söyleyebilirim. Çoğu kimse Pearl Harbor'ın Amerikalılar için bir hata olduğunu söyler. Oysa bence hata Japonlarındı. Tora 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 filmindeki asık suratlı bir Japon amiral, emrindeki askerler sevinirken onlara şöyle der: Uyuyan bir devi uyandırdık. Pearl Harbor'ı hatırla, üstün bir başarı elde etmişti. Amerikalıların en büyük kayıplarını kazanma hırsına dönüştürdü. Bu büyük hezimet Amerika'ya güç verdi ve çok geçmeden dünya çapında bir güç olarak ortaya çıktı. Başarısızlık kazananlara esin kaynağı olur. Başarısızlık kaybedenleri yenilgiye uğratır. Bu, kazananların en büyük sırrıdır. Kaybedenler bundan habersizdir. Kazananların en büyük sırrı, fiyaskonun kazanma hevesi vermesidir. Kaybetmekten korkmazlar. Fran Tarkenton'ın sözlerini yinelersek, kazanmak, kaybetmekten korkmamaktır. Fran Tarkenton gibiler kaybetmekten korkmazlar. Çünkü kim olduklarını bilirler. Kaybetmekten nefret ederler. Bu yüzden kaybetmenin azimlerini arttırmaktan başka bir etkisi olmayacağının farkındadırlar. Kaybetmekten nefret etmekle kaybetmekten korkmak arasında büyük fark var.
Çoğu kimse para kaybetmekten öyle korkar ki bu yüzden kaybeder. İki katlı evleri ellerinden gidince meteliksiz kalır. Maddi açıdan çok sağlamcı ve çok küçük oynarlar. Büyük evler, büyük arabalar alırlar ama büyük yatırımlardan uzak dururlar. Amerikan halkının yüzde doksandan fazlasının maddi sıkıntılar içinde boğuşmasının nedeni kaybetmemek üzere oynamasıdır. Kazanmak için oynamaz onlar. Finans danışmanlarına ya da muhasebecilerine, borsa simsarlarına gider, dengeli bir portföy satın alırlar. Çoğu nakdini mevduat sertifikalarına, düşük kazançlı tahvillere, aile şirketi içinde takas edilebilecek şirket hisselerine ve birkaç fona yatırmıştır. Güvenli ve mantıklı bir portföydür bu. Gel gelelim kazanç getirmeyen bir portföy. Kaybetmemek üzere oynayan birinin portföyü işte. Yanlış anlamayın. Ne olursa olsun nüfusun yüzde yetmişinin sahip olduğundan daha iyi bir portföydür. İşte ürkütücü olan da budur. Çünkü güvenceli bir portföy, hiç portföy sahibi olmamaktan daha iyidir. Sağlam oynamayı sevenler için eşsizdir böyle bir portföy. Ne var ki sağlam oynamak ve yatırım portföyünde dengeyi korumak, başarılı yatırımcıların tarzı değildir. Kısıtlı paranız varsa ve zengin olma arzusundaysanız, kendinizi dengelemek yerine öncelikle odaklanmanız gerekir. Dengeli kimseler hiçbir yere varamazlar. Tek bir noktada durup kalırlar. İlerlemek için ilkin dengesiz olmanız gerek. Yürümeyi nasıl başardığınızı hatırlayın. Thomas Edison dengeli değildi ama konuya odaklanmıştı. Bill Gates de dengeden uzaktı. Odaklanmıştı. Donald Trump da. George Soros da. George Patton tanklarını geniş bir alana yaymadı. Hepsini bir noktaya odakladı ve Alman hattındaki zayıf noktalara ateş etti. Fransızların Maginot hattında ne yaptıklarını hatırlayın. Başlarına geleni biliyorsunuz. Zengin olma arzusundaysanız dikkatinizi toplamalısınız. Elinizdeki bütün yumurtaları birkaç sepete dağıtın. Yoksul ve orta sınıftan insanların ne yaptığını bilir misiniz? Bir avuç yumurtayı pek çok sepete dağıtırlar. Kaybetmekten nefret ediyorsanız sağlam oynayın. Eğer kaybetmek sizi zayıf düşürüyorsa güvenli oynayın. Dengeli yatırımlara para yatırın. Yaşınız yirmi beşi aşmışsa ve risk almaktan ödünüz patlıyorsa öyle kalın, değişmeyin. Sağlam oynayın ama erken yola koyulun. Yumurtalarınızı erkenden biriktirmeye başlayın çünkü çok zamana ihtiyacınız var. Fakat özgürlük hayalleri kuruyorsanız, fare yarışından kurtulmak istiyorsanız, kendinize sormanız gereken ilk soru şu: fiyaskoya uğrarsam tepkim ne olur? Eğer başarısızlık kazanma hırsınızı kamçılıyorsa belki de onun izinden gitmelisiniz. Ama belki.
Yok, eğer başarısızlık sizi zayıf kılıyorsa ya da sinir krizleri geçirmenize neden oluyorsa, örneğin önlerine çıkan her engelde birini mahkemeye veren şımarık kimseler gibi davranıyorsanız, sağlam oynamaktan vazgeçmeyin. Tam gün işinizde çalışın ya da tahvil alın. Ama aklınızdan çıkarmamanız gereken bir nokta var. Ne kadar güvenli olurlarsa olsunlar, o yatırım araçları da risk taşır. Bütün bunları dile getirmemin, Teksas'tan, Fran Tarkenton'dan söz etmemin nedeni, aktif sütununu yükseltmenin kolay olması. Doğrusunu isterseniz pek yetenek gerektirmeyen bir oyun. Fazla eğitimli olmaya da gerek yok. Beşinci sınıfta öğretilen matematik yeter de artar. Fakat aktif sütunuyla yükselme bir üstün duruş oyunudur. Yürek ister, sabır ister. Ayrıca başarısızlık karşısında sağlam bir tutum ister. Kaybedenler düşmekten kaçınırlar. Oysa başarısızlık, kazanan olmayı öğretir kaybedenlere. Alamo'yu düşünün. Bu videoyu beğendiğinizi umuyoruz. Kitabın tamamına videonun açıklamasındaki linkten ulaşabilirsiniz.